Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videoma hepiniz hoş geldiniz. Hemen beğenileri alayım lütfen, sizin için çekiyorum bu videoları. Evet, bu benim pek tarzım değil ama bir arkadaş istemişti. Mesnevi'den ders aldım diyeceğiz. Sonra döneceğiz diyormuşum. <laughs> Evet, şimdi şöyle göstereceğim. Ben üfleyeyim bir kere. Evet, sanırım böyle bir şey. Aralarda düşündüm ee, acaba nasıl oluyor diye. Doğru mu bastım bilmiyorum da. Tekrar yavaş şekilde üfleyeyim. Sonra solfejini yapayım size. Şimdi R ile başlıyor. üç tane R var. Ee, ne yapıyoruz? Şimdi bu açık R, bu kapalı R ya. Bunu R, R diye böyle de yapabiliriz. Ya da ben genelde böyle açtığım için yani şöyle R, R, R diye yapıyorum. Bakayım. Yani orada üç tane R var ya, eğer kapalı R size güzel çıkıyorsa buradan başlayabilirsiniz. E, kolay olur. Yani iki kere çarpma yapacaksınız. üç tane R var. Bir tanesini zaten üflüyorsunuz. İki tane de çarpma yapacaksınız. Tekrar geçiyorum.
Evet, orada ne var? Fa, fa, mi, re, mi, do. Tamam, orayı o şekilde yapacağım. Solfejini yapayım. Bu arada orası e, e, dik kısmı var. Tiz çargah çıkıyor. Yani tiz do'ya çıkıyor. Yani normalde do bu ya. Aynı zamanda sol. Bir tane daha yukarı tiz do. Öyle düşünün. Ee, şimdi tekrar bunu göstereyim size. Solfejini yapayım. Evet, şimdi solfejini yapacağım. Bir ses alalım. Zaten yavaş şekilde çalmıştım sizin için. Şöyle göstereceğim. Re, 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 fa, mi, fa, mi, re, do, re, do. Do, do, mi, do, re, mi, re, re. Re, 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 fa, mi, fa, mi, re, do, re, do. Do, do, mi, do, re, mi, mi, re, re. Re, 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 la, la, sol, sol, fa, la, sol. Sol, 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 do, do, si, sol, la. Sol, fa, sol, fa, sol, la, fa, fa, mi, re, mi, do. Do, do, mi, do, re, mi, re, re. Sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol, la, fa, fa, mi, re, mi, do. Do, do, mi, do, re, mi, mi, re, re. Evet, tekrar etmeme gerek var mı? Arada şaşırıyorum okurken ama tekrar olmazsa. Re, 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 fa, mi, fa, mi, re, do, re, do. Do, do, mi, do, re, mi, mi, re, re. Tekrar. Re, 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 fa, mi, fa, mi, re, do, re, do. Do, do, mi, do, re, mi, mi, re, re. Re, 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 la, la, sol, sol, fa, la, sol. Sol, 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 do, do, si, sol, la. Sol, fa, sol, fa, sol, la, fa, fa, mi, re, mi, do. Do, do, mi, do, re, mi, mi, re, re. Sol, fa, sol, fa.
sol, la, fa, fa, mi, re, mi, do. Do, do, mi, do, re, mi, re, re. Evet, solfeji bu şekildeydi. E, açıklama kısmında yine yazacağım notaları. Bunun notasını bulamazsınız. Boşuna bakmayın. Çünkü bu tarz şeylerin notaları genelde olmuyor. Kulaktan oluyor. Kulaktan çalıyorlar. Ee, bu ne şarkı ne ilahi. Bu böyle ezgi tarzında bir şey. Öyle söyleyeyim. Hani bizim dinlediğimiz çok klasik ilahiler vardır ya. Bu onlar gibi değil de hani hani, <laughs> hani evliyaların yazmadığı e, tarzda. Ezgi gibi. Ben bunları ezgi olarak görüyorum. Yoksa bizim diğer çaldığımız o klasiklerde hep e, ne bileyim Yunus Emre ilahileri, işte klasik, işte Evliya Allah'tan e, eserler falan genelde biz de öyle yapıyoruz ama bunları siz istediğiniz için yine çekiyorum. E, anlattım zaten, tiz çargah vardı. Ona çıkmanız lazım. Onu sert üfleyin. Hani böyle bağırıyormuş gibi <laughs> düşünün. E, ince çıksın yani, onu demek istiyorum. Dikkat edin, aynı ses çıksın. Hatta benimle aynı anda üfleyip e, kontrol de edebilirsiniz. E, herhalde olmuştur diye düşünüyorum. Kolay gelsin. Bakalım kimler çalabilecek. E, hoşça kalın arkadaşlar.